Buyurun.
Vermidon.
Aa, sahiden Vermidon yazıyor. Teşekkürler eczacı bey.
Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır?
Malazgirt Savaşı hangi yıl olmuştur? Heh, cevabı buldum. 1071.
Bunda yok. Aa bunda var lan vallahi.
Abi bizim cipsten bedava çıktı.
Aykut nereye oğlum? Kaşarlı tost yemiyorsunuz.
O zaman bir tane kaşarlı tost alayım abi. Parası da peşin.
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Ablacığım, çok uslu duracağım ben. Söz veriyorum. Aferin kızım.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet. Çok teşekkür ederiz efendim. Size minnettarız. Size 10.000 TL hediye çeki vermek istiyoruz.
Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Madem öyle verdim gitti.
Amca işeyeceğim buna.
İstediğiniz idrar testi burada. Umarım doğru koymuşumdur. Berbere dedim ki fazlalıkları alıver. Vallahi çok iyi aldı sağ olsun. Çok kaliteli bir berber bu berber. Ellerine sağlık adamın.
Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel.
Veysel amca. Gerçekten de kapıcı Veysel dedim. Nereden anladın?
Evladım biz kız tarafı olarak düşündük, makul bir iki isteğimiz var. Ben kızım için
Ufak bir çeyrek altın istiyorum. Geri kalan her şeyi biz hallederiz, içiniz rahat olsun. Aa olur mu öyle şey? Evin beyaz eşyalarını da baba tarafı olarak biz dizmek isteriz. Hayır, bunu kabul edemeyiz. Siz yorulmayın. Biz her şeyi hallederiz.
Osman seni çizdim ha. Bu da geliyor.
Hemen siliyorum kanka, bir dakika. Oh.
Bakayım ne çıkmış.
6 numarada bir araba var, tebrikler. İşte araban.
Anne yemekte ne var?
Kuzu bonfile yaptım oğlum.
Ohohoho. Aa, çok teşekkür ederim anneciğim. Bu en sevdiğim yemek.
Ümit Usta iki kuru versene bize be.
Hemen getiriyorum oğlumuz.